Bak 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 bak. Lokum gördün.
Fazla uğraşma, yakma kendini.
Al bir tane daha açayım, bir tane daha açayım, bir tane daha açayım. Etsiz varsa al ver, iade ver.
Of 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 of.
Etsiz varsa iade.
Özcan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Vallahi çok şükür çalışıyoruz. Sizleri sormalı.
Çok şükür seni gördüm daha iyi oldum ama bak hele sen bir değişmişsin ya.
Vallahi bir 18 kilo verdim çok şükür.
18 kilo darısı başıma gençleşmişsin.
Evet. Eyvallah.
Yani şöyle bir 5-6 yaş gençleşmişsin, nazar değmesin. Bir tarafın elle.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Bir tarafın elle nazar değmesin.
Hemen şöyle eleyim.
<laughs>
<laughs>
Ustam.
Evet.
Şimdi bir yıldan bu yana tadım tabağı, tadım tabağı, tadım tabağı diyorsun. Millet teveccüh ediyor.
Fırtınalar var. Evet.
Ne var bu tadım tabağında görebilir miyiz?
Hemen söyleyelim. Hazırda şöyle 5 tane midye dolmamız var.
Midye.
Bir tanesini açayım hemen sizin için. Evet. 5 tane midye dolmayı verdik.
Zaten çıkışımız bu değil mi? Mr.
Aynen öyle.
Midye.
Aynen öyle.
Bu çiftlik malı birebir.
Birinci sınıf denetimli çiftlik ürünü kum, taş, çamur, ağır metal, yosun olmaz hocam.
Bizim
Faturalıdır. Evraklarımız karşıda resmidir hocam.
de istediğimiz zaten buydu.
Aynen.
Peki geldik buraya.
Evet.
Aman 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 aman.
Şöyle nefis yanında ister kuzu, ister büyük, ister küçük.
Vay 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 vay. Bak hele.
Şöyle atlardan da çıkarayım. Evet. Bir tane de şırdan veriyoruz yanında.
Şimdi büyüğü de var, küçüğü de var. Bu arada ya geçenlerde keçi şırdan da vardı. Var mı yine?
Yok, o arada bir gelir. Her zaman gelmez.
Arada bir. O piyango gibi bir şey.
Şansına, kimin şansına çıkarsa.
<laughs> Yalnız bak hele.
Aynen. Evet hocam.
Şu mumbarlar da çok efsane duruyor ha.
Aynen öyle.
Bakabilir miyim ona?
Şöyle hemen göstereyim.
Oo, bu bir porsiyon mu?
Bu bir porsiyon hocam. Kendinden ipli.
Bak hele. Bu bayağı fazla ama ha. Bir adamı çok rahat
Vallahi biz dolduruyoruz. Çok rahat doldurur.
doyurur.
Doyurur. Aynen, pardon, doldurur.
<laughs> Of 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 of.
Doyurur. Her boy şırdanımız var.
Yeter ki vatandaş istesin.
Aynen öyle.
Burada ne var?
Evet. Orada midyemiz var. Midyeyi söylemiştik zaten.
Midyeye devam.
Evet.
Burada bir tane daha var.
Yok, o boş.
O boş. Görüntü olsun.
Şimdi ne veriyoruz? 5 tane midye verdik tadım tabağında. Bir tane şırdan verdik.
Tamam.
Yetmez. Yeter mi?
Yetmez.
Yetmez. Ustam yarım ekmeği görelim.
Geliyorum. Geliyorum oraya, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gel abi, gel hemen. Yarım ekmeği de görelim. Doldur abi. Üstüne bir de yarım ekmek kokoreç verdik mi?
Oo. Bak hele bembeyaz duruyor ha. Kötü bir koku da yok. Ustam ellerine kollarına sağlık. %100 kuzu.
Aynen öyle.
Kuzu olmazsa kurtarmaz.
Evet.
<laughs> Yetmez.
Yeter mi? Yetmez. Dönüyoruz. Müşteri tercihine göre ister ayran, ister şalgam. Yanında içeceğini de veriyoruz. Yeter mi?
Bak.
Yetmez. Turşu veriyoruz. Yeter mi? Yine yetmez. Dönüyoruz bir de gelip baharatını veriyoruz.
Her şeyi geçtim. Kişiye özel tek kullanımlık tepsi veriyoruz. Tepsi.
Bak. O da güzel.
Aynen böyle. Tadım tabağı sadece 60 TL.
Şimdi bir saniye. Şırdanımız var.
Aynen.
Midyemiz var.
5 tane midyemiz var.
Kokoreçimiz var.
Yarım ekmek kokoreçimiz var.
Ayran veya şalgamımız var.
Ayran veya şalgam var. Turşu baharat var.
Tamamdır.
Bir de güler yüz var.
O zaten en önemlisi.
Kişiye özel tepsimizle.
Bizi buraya bağlayan şey o.
Aynen hocam.
Güler yüz. Yoksa biz bir defa geliriz, ikinci defa geliriz, üçüncü defa ya yeter arkadaş sirke mi satıyorsun, bal mı satıyorsun deriz.
Aynen.
Şimdi ne yiyelim?
Güzel bir tadım tabağı yapayım size.
Tamam.
Hepsinden tatmış olun.
Hadi hazırla. Vay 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 vay. Şu güzelliğe bak ya.
İşte nefis kokoreçleri burada.
Biraz önce dedim ya, mis gibi kokuyor ya Allah'ım.
Baharatı içerisinde nefis nefis.
Usta.
Evet usta.
Bu fırınlanmış mı yoksa kuyu mu?
Fırınlanmış, kuyudan çıktık. Çok yüksek maliyetli olduğu için şu an 80 liraya vermemiz lazım yarım ekmeğini. Onu da Adana'da kimse yemez. Kebap zaten 80 lira. Dolayısıyla kuyudan çıktık. Kuyunun başladığında tonu 450 liraydı, şu an 4000 lira. Aynen öyle.
Oo. Her taraftan bir darbe yiyoruz ya.
80 liraya kokoreç kime satacağız hocam?
Zor, zor bu işler.
Aileler nasıl yesin yesin, çocuklarına nasıl yedirsin?
Oraya hiç girmeyelim ustam. Sen benim kokoreçimi hazırla.
Hemen hazırlıyorum usta.
Ağzım sulandı ya, hadi.
Allah Allah.
Ne kadar bekleyeceğim bir de daha.
Az kaldı. Şöyle ekmeğinin bir yağına banalım.
Aman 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 aman. Bak bir defa böyle banmıştın.
Maşallah. Ekmeğe bak, ekmeğe bak, ekmeğe.
Bir defa böyle banmıştın. Instagram'da milyonu gördü o video, biliyor musun?
Allah Allah.
Kokoreçimiz geldi. Şalgam geldi.
Şalgamımız geldi.
Ve oradan gönlüne göre. Büyük ister, ister küçük. Ne diyorsan.
Şöyle güzel pişmiş iyi bir şırdan vereceğim hocam.
Of, bembeyaz bir şırdan.
Pamuk gibi bembeyaz.
Ve son olarak midyemiz mi?
Güzel. Aha bu da güzel. Bu da duyulacak güzel.
O da başka bir arkadaşımızın.
Şu da şırdanımız nefis.
Of.
Şöyle midyemiz.
Ve son olarak midyemiz de geldi.
Turşular, baharat, işte size tadım tabağı.
Masaya geçebilir miyiz?
Hemen.
Hemen geçelim ustam.
Afiyet olsun.
Gökhan ustam. Geldik bu işin en güzel zamanına ki damağım bayram edecek.
Evet hocam. Değil mi?
Niye? Kokoreç, şırdan, midye. Adanalıyım. Şalgam içerim.
Afiyet bal şeker olsun.
Of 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 of. Daha ne isterim? Ellerine emeğine sağlık. Ama fiyat 60 lira.
Afiyet olsun hocam. 60 lira hepsi. Şunu sadece yesen şu an şehirde 30 lira.
30 lira.
50-60 liradan aşağı kalmadı. Midye en az 25 lira. Şu 10 lira. Zaten 110 lirayı geçiyor hocam. Bizde 60 lira.
Ellerine emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
Nereden başlayayım bilemiyorum.
Kokoreçten başlayın, soğumasın.
<laughs> Ah ah.
Ekmek çabuk soğur.
Sen var ya, insanların kalbine giden yolu biliyorsun. Bütün sokak lezzetlerini birbirine toplamışsın. Helal olsun diyorum.
Aynen öyle.
Bismillah.
60-70 liraya sadece kokoreçe vereceğine aynı paraya hepsinden yiyor adam. Daha ne olsun? Nasıl?
Mükemmel.
Afiyet olsun hocam.
İnanır mısın? Bazen başka yerlere demek zorunda kalıyoruz. Tadına bakıyoruz. Ya tadı değişik ya.
Aynen. Ya bu işi herkes yapamaz hocam.
Bunu temiz yapmazsan var ya, insan midesini bulandırır.
Aynen öyle. Var mı herhangi bir koku vesaire?
Mükemmel.
Mis.
Ellerinize, emeğinize sağlık. Bir ısırık daha alacağım. Mükemmel. Peki ustam. Burada başka ne var? Şırdanımız var, midyemiz var, kokoreçimiz var.
Mumbarımız var, çok güzel. Ev yapımı mumbarımız var. Sucuk ekmeğimiz var. Köfte ekmeğimiz var. Kumrumuz var. Gençler salam, koku, sucuğu çok seviyor.
Oo.
Kumrumuz da efsane. Bizde çeşit çok hocam. Yiyecek bir şey muhakkak bulur buraya gelen. Aileler, çocuklarına. Kokoreç sevmiyorsa sucuk ekmek yer. Sucuk sevmiyorsa kumru yer. Kumru yemezse köfte yer. Ne isterse var.
Gelelim asıl şöhretimizi kazandığımız yere.
Evet.
Vay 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 vay.
Lokum, lokum.
Şöyle. Limon mutlaka olmalı.
Oo. Elinle alıyor hocam. Hiç kabuktan değil, direkt çıkar ye. Löpet, löpet.
Şu şekilde.
Oh. Benim canım çekti ya.
Buyur.
Afiyet olsun. Diyetteyim, yiyemiyorum.
Bunu tane olarak mı satıyorsun, kilo olarak mı satıyorsun?
Kiloyla da isteyene veriyoruz, taneyle de veriyoruz.
Bir ara kiloyu duymuştum.
Yok, kilo da veriyoruz, tane de veriyoruz.
Ama gelelim Adana'nın.
Bak bir şey diyeceğim. Şuradan tut, şöyle biraz salla hocam. Bakın görünecek mi? O kadar yumuşak ama. Bak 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 bak. Lokum gördün mü hocam?
Aynen.
Lokum. Sünme yok, lastik bir şey yok. Alıyorsun, ağza attır. Pirinç tane tane bak abi gel. Tane tane bak. Şöyle sık hocam boğazdan. Oh.
Vay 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 vay. Ustam sen ne yaptın böyle?
Lokum. Heh, pimini de çek hocam. Allah.
Olay bu. Limon gider mi buna?
Gider gider, ben limonsuz yemem.
Olay bu. Bismillah.
Nasıl daldı ağzına? Değil mi?
Olay bu ya.
Afiyet bal şeker olsun.
Ayaklarım yerden kesildi resmen.
Bence
Yalnız var ya, çok fazla baharat boğmamışsın.
yo.
Gayet güzel.
Fresh.
Heh.
Rahatsız etmesin mideyi. Gece yatarken bize sövmesin.
Kesinlikle.
Yanmasın midesi.
Bu arada adres
Hemen polis evi kavşağı.
Eyvan Kebap Kavşağı diyelim.
Hı.
Enerjisa var. Yeni Piton Döner açıldı. Tam karşısındayız. Yanımızda Yıldızoğlu İbn Efe var. Turgut Özal'ın göbeğindeyiz.
Hangi saatlerde geleceğiz?
Saat 4'te açılır mağaza. 6-6.30 gibi tadım tabağı hazır olur şırdandan dolayı.
Hı.
O saatlerden sonra gece 3'e kadar açığız. Bir fiil.
Arkadaşlar ustamı duydunuz. Velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların en önemlisi işte böyle lokma lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.